Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Yusuf'la bayağı kastık. Şimdi kutu açılımını yapacağız. Kastım ben dün gece. Bas, bastım. Jesse aldım.
İlk karakterimiz geldi. Jesse'ye ver. Jesse gene geldi ya.
Kaç yazacak? otuz üç.
Verdi.
El Primo. Şimdi otuz altı tane kutu açacağız. Başladık.
Bayağı bir kutu açacağız. Sonra çıkan karakterle biraz savaşacağız çıkan karakterlerle.
Elmas. doksan dokuz ne ya?
kırktan aşağı vermesi lazım onda karakter gelmesi için.
kırk yedi hadi be.
Hmm.
Altın.
Az karakterimiz var. Niye şimdi karakter vermiyorsa?
altmış üç. Aa, <laughs> Mega'ya geliyoruz.
Mega'dan verir inşallah.
Verdi Rosa.
Verdi Rosa.
Yeni seri.
Rosa ile bir maç atacağız.
Mega dört. Ne alaka lan? <laughs> Ne alaka? elli yedi bu ne abi? Hiçbir şey vermiyor ki.
Hmm, daha karakterlerimiz çok az ama.
otuz. Rico.
Video öncesinde beş tane karakterimiz vardı herhalde, değil mi?
Herhalde aynen. Hadi gayrı.
Kaç tane karakter çıktı?
Kaç tane kutu kaldı?
üç tane karakter çıktı.
on dokuz. Abi verecek mi bu?
üç karakter çıktı, bir de kupa yolu.
Hadi be, Mega'dan ver bari. kırk altı.
Bu oyun çıldırmış ya. Daha hiç karakterimiz yok bize.
Hadi sen bas buna da. Elmişe bas. Bas lan hadi. altı.
altı yazdı.
Bakalım.
iki karakter çıkıyor.
Dur dur. Basma.
Ha, bir karakter.
Okşayalım. Tamam bas. Poco pu.
Ya vere vere.
Oğlum bu, bu oyun adaletsiz ya.
Vere vere bunu mu verdi ya?
kırk beş. Abi bir efsanevi vermesi lazım ya.
Hiç bokta çıkmadı ki.
Jessie var. Aynı şeydi bu. <laughs>
Ver lan. Puh. Mega'da oş okşayacağım, basacağım abi. Ver bunu da. Ver.
Colette'ye kadar geldi.
Ver lan. Bir.
Oo!
Ah.
Süper.
Şimdi şu büyük kutuyu. Dur bir okşayalım. Bastım. elli sekiz. Bu. Mega. Bismillah. Kaç?
Dur ben okşayayım, ben okşayayım ya.
beş. Dur.
Okşayacaktım. <laughs>
Oha ya, bu ne ya?
Bitti, hiçbir şey kalmadı abi.
Adaletsiz bu oyun aga. Bula değil lan. Şöyle. <laughs> Senin ben yapacağın. Başka bir şey yok. <laughs> Hayır. <laughs> Bu video bu kadar olsun. <laughs> Bir şey vermedi.
Küçük bir kutu
altı karakter gelmiş.
küçük bir kutu açılımı oldu ama bir dahaki sefere bu Brawl Pass gelecek.
Jessie, El Primo, Poco, Rosa, Rico, B. En iyisi B yani.
Biz efsanevi gelir diyorduk ama.
Görüşürüz. Yani. Görüşürüz. Bay bay.